Bora.
Günaydın güzel kız.
Günaydın.
Umarım çiçekleri beğenirsin yani. Senin kadar güzel değiller tabii ki ama.
Yani hiç gerek yoktu ama yine de teşekkür ederim.
Hiç gerek yoktu olur mu ya? Ben senin kocanım. Benim bu hayattaki en önemli görevim seni mutlu etmek bundan sonra. Bak ne diyeceğim. Ben şu saçları falan bir derleyip toparlayayım banyoda. Sen de o arada giyinirsin. Sonra aşağı iner bir şeyler yaparız. Ha? Olmaz mı?
Olur. Benim ne işim var ki burada? Allah'ım sen bana sabır ver.
Bugün ne yapalım, ne istersin? Ha? Otelin içinde dışında yapabileceğimiz bir sürü şey var.
Bana fark etmez, sen seç.
Gönül olur mu güzelim ya? Sen sıkıldığın için geldik buraya zaten. Sen ne istersen, nasıl istersen her şey öyle olacak.
Bora, ben gerçekten hiçbir şey istemiyorum.
Gönül sen bence bir şey istemeyi istemiyorsun. Yani geldiğimizden beri başını kaldırıp bir defa etrafına bakmadın ya. Ödün kopuyor bir şey beğeneceksin diye.
Ya biz ne zaman eve döneceğiz? Ya tamam, yapabileceğimiz en kısa ne varsa onu yapalım, sonra eve dönelim hemen.
Hemen dönmeyeceğiz güzelim. Şuraya bir soralım, ne varmış öğrenelim, sonrasına bakarız.
Allah'ım ben Yusuf'la konuşacaktım. Nasıl dayanacağım şimdi?
Tabii, tabii ilgileniyorum efendim. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Kolay gelsin. Biz burada ne gibi etkinlikler yapabiliriz? Otelin içi dışı fark etmez.
Nasıl etkinliklerden hoşlanırsınız ona göre yönlendireyim. Hanımefendi?
Biz aslında...
Biz aslında böyle kafamızı dinlemek istiyoruz. Daha sessiz sakin şeyler.
Tabii. Göl kenarı çok güzel bir yürüyüş rotası olabilir. Daha öncesinde isterseniz şömine salonumuzda vakit geçirebilirsiniz efendim.
Peki, teşekkürler.
İyi dinlenmeler efendim.
Sen niye öyle bakıyorsun bana, ne oldu?
Niye insanların içinde lafımı kesiyorsun ki? Hayır, niye konuşturtmuyorsun sen beni?
Çünkü ben seninle konuşabilmek için kırk takla atarken başkalarıyla bu kadar rahat konuşabilmeni kıskanıyorum.
Hayatım. İyi ki buraya geldik ya vallahi. Resepsiyonun söylediği kadar varmış. Baksana çok güzel bir yer değil mi? Böyle şömine falan. Yürüyüş öncesi enerji depolarız. Sen de sevdin mi?
Hı hı, evet, çok güzelmiş.
Aşkım nasıl? Sevdi mi burayı?
Çok güzelmiş. Baksana şuraya. Merhaba.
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 Ee, ne yapacağız bugün? Neler varmış çevrede?
Bilmem, sorarız.
Pardon. Bu çevreyi biliyor musunuz acaba? Önerebileceğiniz bir yer var mı?
Ee, yani biz de henüz gezmedik ama isterseniz bir resepsiyona...
E, resepsiyondaki arkadaşlara sorarsanız oradan bilgi verirler.
Kusura bakmayın, eşim meslek hastalığından konuşur böyle çok. Hemen kaynaşır. Kusura bakmayın. Eşim avukat olduğu için konuşmak kendisinin meslek hastalığı. Birini görüp konuşsun, can atar.
Bravo, çok iyi.
Seni de öyle tavladığımı unutma ama. Nasıl kabul ettin evlenmeyi?
Gerçekten senin ikna kabiliyetin ve çene kuvvetin. Haklısın. Gerçekten de öyle evlendik. Yoksa ben hayatta kabul etmezdim. Avukatlara karşı büyük konuşmamak lazımmış.
Yusuf. Belki sen de Yusuf'u böyle yaparak ayarttın ha Asya? Böyle mi girdin sevdiğimin aklına?
Sonra biz...
Hayatım, iyi baksana fotoğraf çektirelim biz de. Güzel bir selfie yapacağım. Dön bana.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.